Hepinizin haberi vardır. Deniz Servan, Türkiye'nin en tanınan motosiklet fenomenlerinden bir tanesi veya motosiklet üzerinde en çok tanınan kişilerden biri diyeyim. Hayatını kaybetti ve motor üzerine kaybetti. Deniz'e Allah'tan rahmet diliyorum. Nurlar içinde yatsın. Benim bu olayla ilgili analizlerimden bahsetmek istiyorum. Motosikletin üzerinde yüzde yüz güvendeyim, ben yüzde yüz oldum demenin mümkün olmadığını bize Deniz'in kazası bir kez daha anlattı. Umarım Deniz'in bu olayı ders olur. En azından Deniz bu şekilde hayatını kaybedebilecek potansiyel insanları ışık tutar. Bu yoldan vazgeçmelerini sağlar. Bütün dileğim bu. Toplumun da yine bu konuda ders alarak belki biraz daha bilinçlenmesi diye umut ediyorum sadece. Şimdi ilk tabii dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi şu. Eğer üç yüz kilometre ile trafikte otomobillerin ve kamyonların arasından geçiyorsanız bunu bir, üç, beş, yüz, beş yüz, yedi yüz, sekiz yüz ama sekiz yüz birde başınıza bir şey gelecektir. Çünkü olay sizin kabiliyetlerinizle alakalı değil. Pay bırakmıyorsunuz. Hataya pay bırakmıyorsunuz. Başkasının hatasına pay bırakmıyorsunuz. Altınızdaki cihazın hatasına pay bırakmıyorsunuz. Şöyle düşünün, o videolarda gördüğünüz balistik füze gibi üç yüzde trafikte yanından geçtiği otomobillerde birçoğunun yanında kızı, oğlu, arka koltukta küçük bebeği var ve kontrolü kaybetmiş. üç yüz kilometre ile bir otomobile vuran motosiklet balistik füze etkisi yaratır. Yani o yaratacağı etkiyle o otomobilde canlı insan kalmaz. İşte o yüzden biz hep ne diyoruz? Sürat yapabilirsin, akrobasi yapabilirsin, ön tekerini kaldırabilirsin, trafikte değil. Çünkü başka kimsenin canı senin canından daha değersiz değil. İkinci maddemiz şu. Motorcu kimdir? Motorcu felsefesiyle ilgili anlatmaya çalıştığım her şeyin antiteziydi Deniz. Deniz cesur bir motorcuydu diyebiliriz. Belki şunu da diyebiliriz. Deniz çok iyi bir akrobat diyebiliriz. Ama Deniz'e iyi bir motorcuydu dersek motorcu tanımımızda çok ciddi bir hata var demektir. Her videosunu çektiğinde hayatıyla kumar oynuyordu. Ve bu aslında baktığınızda, buradan bakarsanız toplumun suçu. Çünkü toplum seyrederek, ödüllendirerek, alkışlayarak e, bu genç insanları trajediye sürüklüyor ve bu videoları yapmaya sürüklüyor. Acıklı olan ne biliyor musunuz? Deniz son dönemde yaptığı bir YouTube videosunda ne dedi biliyor musunuz?
Şimdi YouTube üzerinden para kazanmak için tehlikeli hareketler yapmaman gerekiyor arkadaşlar. Motosiklet üzerinde tek teker, anlık şerit değiştirme, ellerini serbest bırakma gibi tehlikeli hareketler. Bunları YouTube algılıyor arkadaşlar. Algıladığı için de sarı dolar veriyor. Yani reklam verenlere uygun olarak görülmediği için sana para kazandırmıyor.
Bakın ben bunu daha önce de söyledim. Hiçbir itibarlı marka sizin yanınızda durmaz. Ama dediğim gibi biz bu olayı analiz etmeliyiz ki bundan sonrasında genç başka insanlar, kadın erkek aynı trajedik sonla karşılaşmasınlar.